Herkese selamlar dostlar, Sanal Eğitim kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü videomuzda sizlerle beraber klavyenizde arkadaşlar hashtag işaretini nasıl yapabilirsiniz? Bundan bunu göstereceğim. Öncelikle burada örnek bir klavye görselini açıyorum. Açtıktan sonra şu anda gördüğünüz gibi klavyede alt kısımda space boşluk kısmının sağ kısmında burada alt G R tuşu var. Öncelikle buna basılı tutacağım. Daha sonrasında burada ben de üç tuşunda gördüğünüz gibi burada e, hashtag iş-, e, işareti var. Bu işaret size farklı bir yerde de olabilir. Klavyenizde baktığınızda mesela dokuz tuşunda veya farklı bir yerde de, yani örnek veriyorum farklı bir yerde de burada hashtag işaretini görebilirsiniz. Burada ben de üçte olduğu için alt G R ve üç tuşuna burada basılı tuttuğumda hashtag işaretim oluşmuş olacak. Mesela örnek vermek gerekirse burada bir metin belgesi açtım. Metin belgesi açtıktan sonra burada alt G R tuşuna basılı tutuyorum ve daha sonrasında ben de, e, üçte olduğu için, e, üçe burada bastığımda gördüğünüz gibi şu anda, e, hashtag işareti bu şekilde gördüğünüz gibi oluşuyor. Yani alt G R tuşuna basılı tuttuktan sonra üç tuşuna bastığımda bu şekilde hashtag işareti oluşuyor. Mesela bu şekilde örnek verelim ve daha sonrasında yazmak istediğiniz neyse hashtag, mesela ben sanal eğitim yazayım, bu şekilde gördüğünüz gibi yazabilirsiniz. Dediğim gibi sizin klavyenizde, e, görselde burada neredeyse hashtag işareti, onu ona bastığınızda ve alt G R tuşuna bastığınızda dediğim gibi, e, klavyenize hashtag işaretini oluşturabilirsiniz. Alt G R tuşuna bastıktan sonra dediğim gibi burada bende üç tuşunda olduğu için hashtag işaretine bastığımda dediğim gibi bu şekilde hashtag işaretini oluşturmuş, e, oldum. Videomuz buraya kadar dostlar. Umarım videomuz işinize yaramıştır. Bizlere destek olmak isterseniz kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilirsiniz. Eğer anlamadığınız veya hata aldığınız bir kısım varsa da yorumlarda belirtirseniz sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.